Herkese merhaba dostlar, Dijital Tek kanalına hoş geldiniz. Bugün Windows on temanızı nasıl aerodinamiği yüksek, çözünürlüğü yüksek, kullanışlı bir tema haline dönüştürebileceğinizi göstereceğim. Buyurun videomuza geçelim. İlk yapmamız gereken şey rainmeter programını bilgisayarımıza indirmek olacak. Ben açıklama kısmına linkini bırakacağım. Açtığımız zaman hemen orta kısmı, sağ alt kısmında gördüğünüz gibi Download Final bölümü var. Oradaki sekmeye tıklayıp programı hemen indirebiliyoruz. Çok küçük bir program zaten. İndirdikten sonra açıyoruz. Program Türkçe kurulabiliyor. Hızlı bir şekilde kurulumunu yaptık. Çalıştıralım. Açar açmaz programın kendi içerisinde bulunan sabit skinleri ve açıklama bölümü masaüstüne otomatik olarak geliyor. Ama biz bunları kullanmayacağız. Bunları kapatacağız. Şöyle görmeniz için birazcık ortaya alıyorum. Hemen başlat kısa yol tuşundan programın ayarları bölümünü açacağım. Bu değil. Evet, burada bu programın ayarlar bölümü var. Buradan tek tek tıklayıp bakabilirsiniz ama oradan açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz vesaire. Buradan tıklayın, orada yükle, kaldır vesaire var. Kaldır dediğiniz zaman onları otomatik olarak kaldıracak zaten. Şimdi temayı yüklemeye geçelim. Rainmeter programımıza indirdikten sonra temamızı yüklemek için DeviantArt sitesine giriş yapacağız. Bu sitenin de linkini açıklama kısmına koyacağım. Oradan direkt girebilirsiniz. Girdikten sonra arama bölümüne rainmeter yazıyoruz. Ara diyoruz. Biraz aşağılarda, üstlerde de var ama aşağılardaki rainmeter seçeneklerini göreceksiniz. Windows on için olan seçenekleri göreceksiniz. Çok fazla seçenek var. Seçmekte zorlanıyor insan. Çok iyi temalar yapılmış Windows on için. E, hatta birkaç tanesini seçip şey yapıp indirip sırayla deneyebilirsiniz. Ben birkaç tane indirdim ama en çok hoşuma giden ve sadeliğiyle, görüntü kalitesiyle Strepsis oldu. Şimdi şöyle göstereyim. Strepsis güzel duruyor, sade duruyor. Benim ihtiyaç, rengi de hoşuma gitti, kırmızı siyah. Hemen sağında bulunan Download bölümü var. İndir bölümü var. Ona tıklayıp indirebilirsiniz.
Oraya e, birkaç kere tıklayınca indiriyor. Onunla ilgili sorun yaşamayın. E, bazen şey oluyor, e, sıkıntı yaratabiliyor. İndirdikten sonra hemen açılıyor. Açılışta şöyle ayarlar bölümü var. Daha sonra ayarları yapacağız zaten. Bu advanced ayarları yapmamıza gerek yok. Buradan tamam diyelim. Şunlara bakmaya hiç gerek yok zaten. Buradan tamam dedikten sonra yükleyecek ve direkt masaüstümüze atacak. Ama şimdi düzenlemeleri yapmamız gerekiyor. Yani aslında normalde bunu başka bir Windows profili açarak onun üzerinde yapıp devam etmek gerekiyor. Ben direkt göstermek açısından kendi kullandığım masa üstüne, masa üstünde uyguladım. Şimdi bunları düzenleyeceğim. Tekrar devam edelim. Temamızın yüklemesini yaptıktan sonra biliyorsunuz temanın ikonları benim dosyalarımın arkasında kalmıştı. Benim bunları toparlamam gerekiyordu. Kendi masaüstümdeki launcher'ları, dosyaları bir araya getirmem gerekiyordu. Ben de ne yaptım? Şimdi nasıl bunların hepsini açtığımı zaten anlatacağım. Benim bütün dosyalarımı dört tane klasör halinde toplayıp burada kenara koydum. Hepsi onların içinde. Şimdi burada gördüğünüz gibi sağ tarafta bulunan şeyler var. İkonlarım var, performans bölümüm var, ismim var, not bölümüm var, dosyalarım, saatim ve tarihim var. Hemen ortanın üst kısmında da Google Search'üm var. Şimdi rainmeter programına hemen sağda bulunan damla işaretini tıklayarak girebiliyorum. Buradan istediğim her şeyi açma kapama durumum var üstlerde. Şimdi battery, performans vesaire ne istiyorsanız buradan yükle kaldır dediğinde zaten burada var. Yükle dediğinizde bastığınız zaman hemen masa üstüne geliyor. Launcher bölümünde ise şu gördüğünüz sağdaki launcher ikonlarını getirmek için bilgisayarınızda bulunan programların burada dosyalıyor. Siz oradan üzerine tıklayıp yükle dediğiniz zaman launcher kısmında hemen sol üst köşeye atıyor. Siz onu çekip sağ üste koyabilirsiniz. Ondan sonra bütün ayrıntıları burada açıp kapatabiliyorsunuz. Aslında çok kolay, kurması çok basit. Ondan sonra Google Search bölümünde zaten burada tıkladığınız zaman, yükle dediğiniz zaman getiriyor. Onu ortaya ben çektim. Burada benim için çok kolaylık sağlayacak. Başlat benim butonumu, yani barımı bilgisayarın, onu gizledim aşağıda. Sadece üzerine geldiği zaman görünsün. Hemen üstünde biliyorsunuz Start tuşu var, başlat tuşumuz var, müzik çalarımız var, play ileri bölümümüz var. Hemen üzerinde de Equalizer var. E, müzik çaldığında ya da YouTube'da bir şey açtığınız zaman burada Equalizer çok güzel bir şekilde, şık şekilde görünüyor. Benim en çok hoşuma giden şey ise not oldu. Not, kısa yol not almak çok keyifli masa üstünde. Üzerine tıkladığınız zaman, yazdığınız zaman burada bütün notlarınızı, şifrelerinizi vesaire buraya toplayabiliyorsunuz. E, çok güzel bir özellik. E, arka planı ise siyah şimdilik. E, siyah renklendirdim. Ondan e, güzel bir arka plan bulduğum zaman yine devainart bölümünden şey yapacağım. Klasörlerimi de ya özel bir program indiririm ya da bakabilirsiniz işte Color Paint File diye programlar var. Ama ben kendi bilgisayarım içerisinde bulunan dosya simgelerimi değiştirerek öyle güzel bir şey yapacağım.
Her şeyi açtığınız zaman böyle güzel, şık bir şeyimiz oluyor. Burada çoklu pencere bölümümüz var. Equalizer'ımız çok güzel bir şekilde çalışacaktır. Böyle güzel bir masaüstünüz olacaktır. Diğer temaları da deneyebilirsiniz. Fotoğraf atarsınız. Sorunlarınız varsa yorum yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.